Evet, merhabalar. Bir önceki videoda sayıları kökten çıkarırken tam olarak çıkarabiliyorduk. Şimdi kökten tam olarak çıkaramadığımız bazı sayılara bakacağız. Mesela kök 72. Ben bunu kökten nasıl çıkarıyorum? 72'yi alıyorum. Algoritma çizgimi çekiyorum. Önce en küçük asal sayı olan 2'den başlayarak bölmeye başladım. 2'ye böldüğümde 36, 2'ye böldüğümde 18, 2'ye böldüğümde 9, 3'e böldüğümde 3, 3'e böldüğümde 1 çıktı. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Şu ikileri grupluyorum. Şu üçleri grupluyorum. Bu iki tane 2 bir tane olarak dışarı çıkacak. Şu iki tane 3 bir tane 3 olarak dışarı çıkacak. Maalesef şu arkadaş dışarı çıkamayacak. O zaman şöyle bir durum var. Dışarı çıkanları yan yana yazıyorum. 2 çarpı 3 diye. Çünkü dışarı çıkanları çarpacağız. İçeride kalan farklı sayılar olursa onları da çarpacağız. İçeride de 2 kalıyordu. Şimdi devam ediyorum. Dışarıdakileri çarptım. 2 kere 3'ten 6 çarpı içeride kök 2'miz var. 6 çarpı kök 2 veya direkt olarak 6 kök 2 de diyebiliriz. Gayet basit. Hemen benzer bir tane daha yapalım ki pekişsin. 120'yi çıkaracağım kökten. 120'yi yazıyorum. Çizgimi çektim. Şöyle ortalayacağım 120'yi. 2'ye böldüğümde 60, 2'ye böldüğümde 30, 2'ye böldüğümde 15 elde ettim. Devam etmek için 3'e bölmek zorundayım. 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 arkadaşlar, değil mi? Şimdi yapmam gereken gruplama, yani ikili ikili birleştiriyorduk sayıları. Bakın 2 tane 2'yi birleştirdim. Bir tane olarak dışarı çıkıyor. Bu maalesef dışarı çıkamadı. 3 maalesef çıkamadı. 5 de çıkamadı. Bunların hepsini kökün içine göndereceğim. O zaman şöyle, dışarıda 2 var. Kök içerisinde 2 çarpı 3 çarpı 5. Ne demek bu? 2 kök 2 kere 3 6 değil mi? 6 kere 5 de 30. 2 kök 30'muş 120'nin kökten çıkmış hali arkadaşlar. Şimdi göstereceğim bölümse şu: karekök hangi tam sayıya daha yakın? Bu nasıl? Örneğin bir tane kareköklü sayı seçelim. Kök 20. Bu kök 20 tam sayı olarak hangi sayıya, hangi tam sayıya en yakın onu bulmamız gerekiyor. Bunu nasıl buluyoruz? Şimdi bunu bulabilmek için bizim normal tam sayıların karelerini bilmemiz gerekiyor. Mesela 1'in karesi 1 gördüğünüz gibi kök içine alsam da 1. 2'nin karesi kök içerisine girdiği zaman 4. 3'ün karesi kök içerisine girdiği zaman 9. 4'ün karesi kök içerisine girdiği zaman 16.
5'in karesi de kök içine girdiği zaman kök 25, 6'nınki 36 diye gidiyor biliyorsunuz. Şimdi ne olacak peki? Ben bu kök 20'yi nereye yerleştirebilirim? Bu sayıları, bu aralıklarda 1 ile kök 4 arasında mı? Kök 4 ile kök 9, kök 9 ile kök 16 mı? Hayır. Neresi? Bakın 16'dan büyük bizim sayımız 20, 25'ten küçük. O zaman kök 16 ile kök 25 arasında bir yerde kök 20, doğru mu? Peki şöyle düşünelim. Kök 16 neydi aslında? Dışarı çıkmış hali neydi? 4. Kök 25 neydi? 5. Bizim sayı 4'ten büyük, 5'ten küçük. Yani kök 20 4 ile 5 arasındadır diyebiliriz. Hemen buna benzer bir tane görelim. Kök 43 kimden büyük ve kimden küçük? Bunu bulacağım. Düşünüyorum. Bütün sayıları baştan yazmama gerek yok. 43 bana 49'u hatırlattı. Kök 49 yani 7 değil mi? 7'den küçük kök 43. Hemen yazalım. Şöyle. Evet. 49 7 olduğuna göre 7'den bir küçük olan sayı da 6. Yani kök 36'yı da buraya yazacağım. O zaman bizim sayı kök 43 6'dan büyük 7'den küçük bir sayı diyebiliriz. Gayet basit. Mantığı anlamış olmanız gerekiyor. Mesela daha büyük bir sayı deneyelim. İşte kök 250. Tamam mı? Şimdi burada ezber de yapmamız gerekebilir biraz ama kök 250 kimle kim arasında? Şimdi ben 250 görünce aklıma 256 geldi. 256 neydi? 16'nın karesi değil mi? 16'nın kareköke girmiş hali kök 256. O zaman burası da 15 yani 225. Doğru mu? Yani benim sayım kök 250 sayısı 15 ile 16 arasında. Peki şimdi burada yeni bir şey göstereceğim. Peki 250 16'ya mı daha yakın yoksa 15'e mi daha yakın? Hemen bunu yukarıdaki karekök içine girmiş hallerinden yola çıkarak yapacağız. 250'den 6'ya kadar 6 fark var gördüğünüz gibi. 225'e de 25 fark var. O zaman diyeceğim ki kök 250 256'ya daha yakın. Buna daha yakın. Yani sorularda 16'ya mı daha yakın, 15'e mi diye sorarsa 16'ya daha yakın olduğu belli. Bir önceki sorumuza gelelim. 43 değil mi? 43, 49 ile 6 fark var arada. 36 ile 7 fark mı var? Kime daha yakın? 49 yani 7'ye daha yakın diyebiliriz. Daha önceki sorumuza gelelim. 16, 20. Kök 20'yi soruyorduk burada değil mi? Şimdi ben burada ayarlamışım ama bununla bunun arasında 5 fark var. Bununla bunun arasında 4 fark var. O zaman kök 20 4'e daha yakın. Çünkü kök 16 ile arasındaki fark daha küçük. Bu şekilde de sayılarımızın kime daha yakın, kime daha uzak olduğunu bulabiliriz.
Hemen bir örnek göstereyim. Kök 62 ile kök 156 arasında kaç tane tam sayı vardır? Tam sayı neydi arkadaşlar? Virgül olmayan, kesri olmayan, değil mi? Eksiler olabilir, artılar olabilir. Bu tarz sayılardı. Şimdi ben o zaman şöyle yapacağım. Kök 62'den başlayarak gideceğim, gideceğim, gideceğim. Tam sayıları tek tek bulacağım ve kök 156'ya kadar ulaşmam gerekiyor. Doğru mu? Kök 62. 62 bana şunu hatırlattı. Kök 64. Yani 8. Doğru mu? 8'den sonra kim var? 9. Kök 81. Hala aralıktayım değil mi? 9'dan sonra 10 var. Kök 100. Bakın hala 156'yı geçmedim. 10'dan sonra 11 var. Kök 121. Hala istediğim aralıktayım. Devam edeceğim. 12. Karesi 144 değil mi? 13 dediğim zaman 169 oluyor kök. 169 oluyor. Ama bu zaten 156'dan büyük olduğu için 13'ü almayacağım. O zaman 13'ü silelim. Elimizdeki sayılar bizim cevabımız. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane tam sayı varmış arkadaşlar. 8, 9, 10, 11 ve 12 olmak üzere. Evet, soru burada. 5 küçüktür x küçüktür 6. X yerine kaç farklı doğal sayı yazabiliriz diyor soru. Şimdi burada soru tabii biraz tersten sorulmuş. Daha önce aralık bilinmiyordu. Sadece kökün içerisindeki sayıyı biliyorduk. Bunları merak ediyorduk. Hangi iki sayı arasında kime daha yakın diye soruyorduk. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Bunları yapmak için kökün içerisine alacağım. Bunu kök 25 yaptım. Bizim sayımız zaten kök x. Şu da kök 36 değil mi? 6'yı kök içerisine aldığımız zaman. Bunları artık hani ezbere herkes biliyordur diye düşünüyorum. Şimdi benim sayım kök 25'ten büyük olacak. Yani x yerine yazabileceğim sayı en küçük 26 değil mi? Daha sonra 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 ve 35. 36 yazarsam buraya eşit olur. Olmaması gerekiyor. O zaman sayılarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane arkadaşlar. 10 farklı doğal sayı yazabiliriz. Değil mi? Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda kareköklere devam edeceğim. Siz bol soru çözmeyi unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.